Ya Yener aileme bir şey yaparsa? Benim yüzümden başlarına bir şey gelirse ne yaparım ben?
Ne yapıyorsun sen?
Ben sadece
Bırak, etrafı toparlamak senin işin değil.
ne yapsam suç değil mi? Keşke ben de o gün böyle çarpsaydım kapıyı suratına. Eminim buraya koymuştum. Kutu burada işte.
Neredesin sen? Millet kaç saattir seni bekliyor aşağıda.
Ben
Gevelemeyi bırak da broşu ver. Çekil şöyle.